Geleceği için araştırma yapmaya devam eden arkadaşım, kanalıma tekrar hoş geldin. Bu hayat senin, unutma. Bu hayatta sana yardımcı olabilecek en önemli kişi yine kendinsin. Kendi kendini kurtarman gerekiyor. Herkes her koyun kendi bacağından asılıyor arkadaşlar. Şu anda 18 Temmuz 2023, ösym 20 Temmuz'da açıklayacağım dedi. Ben bugün açıklanır diye düşünüyordum. Açıklanmadı. Şu anda saat 9. Yani belki gece 12'den sonra açıklanır. Belki yarın sabah açıklanır. Belki de ösym bizi şaşırtır. İlk defa belirlemiş olduğu tarihte açıklar. Ayın 20'sinde açıklar. Perşembe günü açıklanır. Artık ondan da kaçış yok. ösym kılavuzu yayınlanacak. Şimdi sizin şu anda aklınızda olan soru şu. Hocam sıralamalar nasıl olur? Bu sınav hangi yıla benzedi? Bakın her sınav kendi içinde özel. İnsanların algıları, tutumları sürekli olarak değişiyor. Haberlerden insanlar, çevrelerden insanlar çok etkileniyor. Bakın sıralamaların hangi yıla benzediği çok önemli değil. 3 aşağı 5 yukarının hangi bölümün yukarı çıkacağını biliyoruz zaten. Bilişim bölümleri yukarı çıkacak. Yönetim bölümleri yine yukarı çıkacak. Muhtemelen sağlıklar, işte tıplar ya aşağı inecek ya hemen U dönüşü yapacak. Onlar da yukarı çıkmaya devam edecek derken mühendisliklerde korkunç bir yine yükseliş olacağını ben düşünüyorum. Bunlar mesele değil. Zaten sen tercihini nokta atışı yapmıyorsun. Belli bir skala aralığında yapıyorsun. Tamam. Sen önce şunun farkına vardın mı? Çevrenden ne kadar etkilendiğinin farkında mısın? Herkes sana şunu söylüyor. Ya o bölüm okunur mu? O bölümü okursan işsiz kalırsın. Bunun da hiç ataması yok. Onun maaşları çok düşük. Çok hayal dünyasında yaşamayın ya. Üniversiteyi kazanmak artık bir başarı değil. Üniversiteyi bitirmek artık başarı değil. Üniversiteye giren kişi bitiriyor yani zaten. Bir şekilde bitiriyorsun. Bütünleme, yaz okulu, bilmem ne, yatay geçiş derken bitiyor. Ödev ödev derken bitiyor. Mesele mezun olduğunda istihdam olmak, mutlu bir birey olmak. Şimdi bu üniversite sınavına giren 3 milyon kişiden azımsanmayacak bir kısmı hem üniversite öğrencisi ve azımsanmayacak bir kısmı üniversite mezunu. Yahu arkadaşım sen geçen sene üniversiteyi kazandın. Niye bu sene bir daha üniversite sınavına giriyorsun? Çünkü mutsuz. Çünkü okuduğu şehirden mutsuz, okuduğu üniversiteden mutsuz, okuduğu bölümden mutsuz. Neden mutsuz? Kendisini tanımadan, üniversiteyi tanımadan, bölümü tanımadan tercih yapmıştı ondan. Sıralamayı doğru bilmiş, doğru tahmin etmiş ama çevresinin etkisinde kalmış. Bakkal Hasan amcanın etkisinde kalmış, öğretmenin etkisinde kalmış, anne babasının etkisinde kalmış, kuzeninin etkisinde kalmış. Ne olmuş? Yanlış bölüm seçmiş. Hata burada başlıyor. Bu iki aşamalı gibi düşünün. Önce kendini tanıyacaksın, doğru bölümü seçeceksin. Sonra sıralaman doğrultusunda Üniversitelerini seçeceksin. Sen üniversite nasıl seçilir biliyor musun? Üniversitenin nesini araştırman gerekiyor biliyor musun? Sadece üniversitenin sıralamasını bilmek, o burası iyidir, buranın sıralaması çok yüksek, burası iyidir, buranın sıralaması düşük, burası kötüdür. Böyle bir şey değil. 0 veya 1 değil arkadaşlar. Bu çok yönlü bir şey. Her üniversite her kişiye uymayabiliyor. Her üniversite, her bölüm her kişiyi mutlu etmeyebiliyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. <clears throat> Sizi pozitif etkileyenler de var. Bak anestezi oku, garanti atanırsın. İlk acil yardım çok rahat iş buluyormuş. Bunu sana söyleyen kişi herhangi bir uzman değil. Çevreden herhangi bir şey, herhangi birisi. Üniversiteyi kazandıktan sonra neler yapacaksın? Bunu da düşünmen lazım. Yani şu anda neyi iyi yapıyorsun? Bunu tespit ettin mi? Neleri yapmaktan zevk alıyorsun? Bunu tespit ettin mi? Neyi uzun yıllar boyunca yaparak zevk alırsın, sıkılmadan yaparsın, üzerine eklersin, tespit ettin mi? Mesela konuşmaya başladığımdan beri yaklaşık 4 dakika oldu. Bu söylediklerimin hepsini spontan olarak söylüyorum şu anda arkadaşlar. Notlarımı okuyorum oradan, bilgisayarın ekranından. Notlara göre aktarıyorum. Mesela benim konuşma yeteneğim var, hitabet yeteneğim var, kameraya konuşabiliyorum. Mesela bu bir artı. Bunları keşfetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonra yeteneğim var, meslek var, mesleğin gerektirdiği özellikler var. Bunlar uyuşuyor mu? İşte bunlar uyuşuyorsa böyle fermuar gibi başarı geliyor. Meslekte olmak için, tutunmak için emek harcamanız lazım. Bakın <clears throat> kime sorsanız şu anda tarih okursan işsiz kalırsın. Tarih okuyup da işte başka işler yaparsın gibi şeyler söyler. Ama mesleğinde gerçekten emek harcayan akademisyenlere bakın, iyi tarihçilere bakın, inanılmaz yerlere geliyor. Örneğin İlber Ortaylı değil mi? İnanılmaz bir hoca, inanılmaz bir birikim baktığınız zaman. Uzun yıllar gerektiren bir şey. Şunu düşünmenizi istiyorum. Yani üniversite sınavı yok. Para kazanmak yok. İşsiz kalmak yok. Şayet para kazanmak önemli olmasaydı sen ne olmak isterdin? 7-8 sene sonra. Nasıl bir hayat kurmak isterdin? Nerede olmak isterdin? Bir fabrikanın üretim yönetimi müdürü olup işçileri mi yönetmek isterdin? Bilgisayar başında kod mu yazmak isterdin? Ya da insanları tedavi mi etmek isterdin? Ne sana haz verirdi? Yani yaptığın iş sana haz veriyorsa arkadaşlar <clears throat> ona devam edersin. Mesela bana video çekmek haz veriyor. Yani her gün yüzlerce kişiye bu YouTube kanalıyla ulaşıyorum. Bu bilgileri size aktarmak benim hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunu 5. dakikada söyledim. Umarım bu dakikaya kadar izlemişsinizdir. Tamam. <clears throat> Özet geçelim hemen. Kendimizi tanıdık, meslekleri tanıdık. Puan aralığımızda bir tercih yaptık. Puan dediğimize bakmayın. Hocaların, benim, başka kişilerin asıl olan her zaman ve her zaman sıralamadır. Sıralama aralığımızda tercih yaptık. <clears throat> Üniversiteleri iyi tanıdık. Üniversite hangi şehirde? Şehir merkezinde mi? Gittiğim şehir büyük şehir mi? Üniversiteyi okurken yabancı dilimi geliştirebilecek miyim? Üniversiteyi okurken gittiğim şehirde staj yapabilecek miyim? İş tecrübesi yapabilecek miyim? Gittiğim üniversite sertifikalar veriyor mu? Mezunları daha önceki yerlerde nerelere yerleşmiş? Mezunlar Derneği var mı? Firmalar bu üniversiteden mezunlara özel ilgi gösteriyor mu? Baktığınız zaman önemli. Yani şimdi ben işverenim. Karşıma 5 tane aday geldi. Biri Kastamonu Üniversitesi'nden mezun, biri Bilecik'ten mezun, biri Karaman'dan mezun, biri Yozgat'tan mezun, birisi Manisa'dan mezun, birisi Burdur'dan mezun. X, Y, Z. Hiçbirisi umurumda değil. Yani Kastamonu'dan mezun olanla Giresun'dan mezun olanın farkını bana söylesin. Burada hiç kimse söyleyemez. Çok nadir. Ancak ve ancak orada okumuş veya oranın akademisyenleri olan kişiler, ikisini birden bilen kişiler arkadaşlar bu farkı söyleyebilir. Bu arada bu söylediklerim tamamen farazi üniversite isimleri. Öyle rastgele attım yani kafadan. O yüzden herhangi bir çıkarım yapılmasın. Örnek olsun diye söyledim. İşveren neye bakıyor? Sen takım çalışmasına yatkın mısın? Artık bireyler bitti arkadaşlar. Takımlar başarılı olmaya çalışıyor. Sen takım çalışmasına yatkın mısın? Sen iyi yabancı dil kullanabiliyor musun? Sen teknik altyapı var mı sende? Yapacağımız işteki bilgisayar programlarını kullanabiliyor musun? Veya bu işle ilgili aletleri kullanabiliyor musun? Yeteneğin var mı? Ondan sonra hedef odaklı mısın? Verdiğim görevi zamanında yerine getirebiliyor musun? Ahengi bozmadan. Ondan sonra şimdi Z kuşağında bu maalesef birazcık yok. Kurallara uyabiliyor musun? Disiplinli misin? İşveren bunları istiyor. Sen daha üniversiteyi okurken, bakın Avrupalı, Amerikalı bunu çok iyi yapıyor. Artık sizin yaz tatiliniz yok. Yaz tatilleri veya ara tatiller üniversite bitmeden önce rakiplerinizi sollamak için yapacağınız çalışmalar için ekstra zamanlar. 15 tatilde İngilizce öğrenirim, Rusça öğrenirim, Arapça öğrenirim, İspanyolca öğrenirim. Yaz döneminde staj yaparım mesleğimle ilgili. Bir sonraki yaz dönemi hem staj yaparım hem sertifika alırım, başka bir şey yaparım. Böyle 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 kendinizi geliştirirseniz mezun olduğunuzda iş bulursunuz. Ben şimdi hocam şu bölümü yazdım. Ne olacak? Adam bölümü okurken bölüm biteceğinde ne yapacağını bilmiyor. 3. sınıfa gelmiş hala hiçbir plan yok, hiçbir şey yok. Mezun oldun, işsizsin işte. Ne diyorlar hani işletme mezunları işsiz kalıyormuş. İşte bu söylediğim şeyleri yapmayanlar işsiz kalıyor. O yüzden dikkatli tercihler yapmamız gerekiyor. Kendimizi, meslekleri, üniversiteleri iyice tartıp, iyice tanıyıp pişman olmayacağımız tercihler yapacağız. Bu hayata bir kere geliyoruz. Zaman çok çabuk geçiyor. Sektörlere erken gireceğiz. Sigortamızı erken başlatacağız.
EYT'li olacağız. İnşallah bir dahaki seçimde de bana vurur bakalım. Amin diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.